Merhaba sevgili dokuzuncu sınıf öğrencilerim. Ee, gördüğünüz gibi önümde dokuzuncu sınıf biyotik soru bankamız var. Birçok arkadaşımıza bunları almalarını söylemiştik. Umarım bugün yanınızdadır. Ee, çünkü konumuzu özetleyip soru çözümü yapacağız konuyu pekiştirmek için. Ee, eğer e, yanınızdaysa lütfen bunları alıyorsunuz. Evet, şöyle boş bir sayfa görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de zaten şu an not tutuyorsunuz biliyorum. O yüzden önünüzde bir defter ya da bir sayfa varsa şöyle yan çeviriyorsunuz ve birlikte organellerle ilgili çok güzel bir tablo oluşturacağız. Evet, önce organelin adıyla başlayacağız. Sonra zar yapısına bakacağız. Tek zarlı mı, çift zarlı mı? Sonra hangi canlılarda var? Ökaryotlarda mı, prokaryotta mı, bitkide mi, hayvanda mı? Onu söyleyeceğiz. Sonra tabii ki görevi nedir? Bunu söyleyeceğiz. Ve varsa özel bir durum onu belirteceğiz. Evet. Önce ilk organelimiz ribozomla başlıyoruz arkadaşlar. Ribozom zarsız bir organeldi. Tüm canlı hücrelerde bulunuyor. Birlikte yazıyoruz. Tüm canlı hücrelerde bulunur. Görevi benden önce söylediğinizi duymuyorum ama hissediyorum. Protein sentezlemek. Protein sentezler. Özel durumda bunu anlatırken de söylemiştim. Hemen yazalım. Amino asit üretmez. Bunları sadece birleştirir ribozom organelimiz. Aynı zamanda endoplazmik retikulumun üzerinde, çekirdek zarında, e, mitokondri ve kloroplastında içerisinde bulunuyordu. Evet, ribozomumuz bu şekilde. Geldik ikinci organelimize. Endoplazmik retikulum diyelim. Evet, bu zarlı bir organeldi. Tek zarlı. Onu da özellikle belirtelim. Hangi canlılarda bulunur? Tüm ökaryotlarda. Burada olgun alyuvar hariç, onu da yine belirteceğiz. Böyle olgun alyuvarda olmayanları özellikle. Bu yine şöyle yıldız koyayım. Olgun alyuvarlarda yok. Görevine gelecek olursak endoplazmik retikulum hücre içi madde iletimini gerçekleştirir. Ve bunun bir granüllüsü vardı. Bir de granülsüzü vardı.
Granüllü olanlar protein sentezler, granülsüz olanlar da yağ, karbonhidrat gibi maddelerin sentezini gerçekleştiriyordu. Ve tabii ki her ikisi de madde iletimini gerçekleştiriyor. Evet, bunu da geçtik. Geldik organelimiz Golgi'ye. Golgi cisimciği, Golgi aygıtı. Bu da yine tek zarlı bir organelimiz. Yine tüm ökaryot canlılarımızda var. Yine yıldızı koydum. Olgun alyuvar hariç. Golgi de salgı üretir, paketler diyelim. Evet, Golgi'nin özel durumu salgı yapan işte tükürük, ter bezi gibi hücrelerde daha fazla bulunuyor. Sonra birleştirme yani dehidrasyon yapıyor. Hemen hatırlatacak olursak işte polisakkarit sentezi, glikoprotein, glikolipid gibi yapıların sentezini gerçekleştiriyordu arkadaşlar. Peki Golgi'yi de geçtik. Golgi'den sonraki organelimiz lizozom. Lizozom da yine tek zarlı bir organeldir. E, ve lizozom e, tek hücrelilerde bulunur. Yani bulunmayanları yazalım aslında. Bakteride yok bir kere, yani prokaryotlarda yok bakteri, arke. Onun dışında e, bitki ve mantarda yine bulunmuyor arkadaşlar. E, hayvanlarda var. Aynı zamanda amip öglena gibi işte fagositozla beslenen canlılarda var. Görevi hücre içi sindirim yapmaktır. Evet, bunu da yazdık. Hücrenin içerisinde sindirim yapıyordu. Lizozomla ilgili otoliz dediğimiz bir kavramımız vardı. Otoliz. Yani patlarsa hücre kendi kendini sindiriyordu. Sindirir. Yazıyoruz değil mi beraber? Hadi inşallah. Evet. Güveniyorum size. Peki. Ee, devam edelim. Mitokondri. Evet. Bu çift zarlı bir organeldi. Çift zarlı. Evet. Hangi canlılarda var? Tüm, yani tüm demeyelim de oksijenli solunum yapan yapan ökaryotlarda var. Ve yine buna da yıldız koyduk. Olgun alyuvarda yine yok. Lizozom zaten olgun alyuvarda yok. E, mitokondrinin görevi solunumla A T P üretmektir. Oksijenli solunumla A T P üretir. Mitokondride matrix Matrix ve krista dediğimiz yapılar vardı arkadaşlar. Hatırlayacak olursak şöyle içindeki sıvıya matrix, kıvrımlı zarına da krista adını veriyorduk. Bunu da geçtik. Evet. Plastitlere gelelim. Plastitler. Evet, bunlar da çift zarlıydı. Çift zarlı. Plastitlerden önce kloroplasta değinelim. E, çünkü plastitler üç çeşitti. Kloroplastla devam edelim. E, hangi canlılarda var? Kloroplast bitki ve alglerde vardı. Yani ökaryot olan e, canlılarda var. Fotosentezle besin üretmek bu kloroplastın görevi arkadaşlar. E, yine kloroplastta da granum ve stroma dediğimiz yapılar vardı. Stroma sıvısıydı. Granum da içerisinde böyle tilakoid zar dediğimiz içinde klorofillerin de yer aldığı zar sisteminin <coughs> oluşturduğu yapıydı arkadaşlar. Aynı zamanda bakın burada hemen bir baloncuk bilgi verelim. Her ikisini de içeren mitokondri ve kloroplastta kendine ait bir D N A, R N A ve e, ribozom bulunur arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Evet, kromoplastımız vardı. Kromoplast ve lökoplast. Evet, bunlar da arkadaşlar yine bitki ve alglerde bulunuyor. E, kromoplast renk pigmentiydi. Lökoplast ise nişasta depoluyordu. Depolar renksiz bir e, plastitimizdi. Bunlarla ilgili özel bir durum yok. Hani birbirine dönüşür, onu söyleyelim. Birbirine dönüşebilir. Birbirine dönüşebilir. Evet. Hatırlıyorsunuzdur örnekleri. İşte domates mesela yeşilken kırmızı oluyor. Patatesi çıkardığında lökoplast içeriyor. Güneşe koyarsan yeşermeye başlıyor böyle. Kloroplastlar oluşuyor. Evet. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. E, koful dediğimiz bir organelimiz vardı. Koful. Kofulun da bazı çeşitleri var ama hepsi tek zarlı bir yapıya sahip. E, koful da birçok ökaryotta, ökaryot canlılarda bulunuyor. E, görevi besin kofulu, şöyle diyelim, besin depolamak. E, depo kofulu, Merkezi koful da diyorduk buna. Evet. Ve kontraktil. Kontraktil koful olmak üzere. Ee, bu da arkadaşlar e, tatlı suda bulunan tek hücrelilerde bulunup e, suyu atıyordu. Şöyle kısaca su atar diyelim. Besin kofulu içerisinde besin bulunan bir zardı. Depo kofulu ise içerisinde su, işte artık maddeler, besinler, renk pigmentleri mesela bitkilerde bulunan e, yapıydı bu kofulumuzda. Sonra buradan geçtik, geçtik. Ee, ne vardı en son? Peroksizom. Peroksizom dediğimiz e, bir organel işlemiştik. Peroksizomumuz da arkadaşlar tek zarlı, lizozoma benziyor zaten. E, peroksizom hayvan hücrelerinde bulunuyor. Hayvanlarda var. E, görevi temizlemek diyelim kısaca. Temizlemek. Yani arıtma işlemini gerçekleştiriyor. Zehirli maddeleri, ilaç, alkol gibi maddelerin temizlenmesini sağlıyor. Evet, son olarak şöyle şuraya sıkıştıralım. Sentrozom. Evet, bunu son videomuzda e, süre dolduğu için e, o video kesildi oradan. Aslında <laughs> anlatmıştım ama e, sentrozom organelinin de hemen şöyle söyleyeyim. Zarsızdır e, ve hayvanlarda bulunur. Görevi İ ipliklerini üretmek. Hemen şimdi anlatacağım. Hani tablomuz boş kalmasın diye bunu e, tamamlıyorum. İ ipliklerini üretir. Evet. Özel durumu da iki tane şöyle sentriyolden oluşması. Şöyle gösterelim. Peki. Şimdi bunu tamamladık. Evet. Şöyle biraz daha bekliyorum. Yavaş yazan arkadaşlarımız varsa diye. Organellerimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen bunu geçtim ve son kalan organelimiz sentrozomla şöyle kısa bir açıklama yaptıktan sonra soru çözümüne geçeceğim. Sentrozom dediğimiz organel şöyle iki tane tübül dediğimiz yapıdan oluşuyor arkadaşlar. İki tane tübülden oluşuyor. Bu tübüller içerisinde böyle on altı tane daha küçük küçük böyle üçlü dörtlü gruplar yapmış e, yapılardan. Hani şu kesiti alacak olursak şöyle üçlü üçlü, üçlü dörtlü yapılarda bulunan daha ince çubuklar bulunduruyor. E, ve zarsız. Özellikle bunu belirtelim. Zarsız bir organel. E, hayvan hücrelerinde var. Gelişmiş bitkilerde yok.
Bitkide yok. Ve sadece hücre bölünürken İ ipliklerini oluşturuyor. İ ipliklerini oluşturur. Daha eski bilgilerinizden hatırlıyorsanız şöyle mesela bir anafaz evresi çizelim. Burada böyle kromozomlar var. Tamam mı? Çok bölünmeyi de bilmenize gerek yok. Şunlar sentrozom arkadaşlar. Sentrozom. Hücre bölünmesi sırasında iki katına çıkar. Yani kendini eşler ve iki kutuba yerleşir. Daha sonra buradan İ ipliklerini oluşturarak bu kromozomların kutuplara çekilmesini sağlar. Görevi bu. Kromozomların kutuplara çekilmesini sağlar. Çekilmesini sağlar. Evet. Sentrozom da buydu. Peki. Şimdi aldık biyotik soru bankamızı ve yüz yedinci sayfayı açtık arkadaşlar. yüz yedinci sayfa. Ee, burada bütün organeller bulunduğu için bu testi seçtim. Daha önceki testler, organeller testleri tabii ki şu anda boş. Ee, bunları size sırasıyla ödev vereceğim arkadaşlar. Evet, hemen şöyle ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki şekilde moleküler oksijenin tüketildiği organik maddeden inorganik maddenin oluştuğu hücresel organel verilmiştir. Yani bu kadar uzatmış da ne diyor yani? Mitokondri diyor. Mitokondriyi vermiş bize. Şöyle gördüğünüz gibi içte kıvrımlı zarı var. Dışta düz zarı var. Verilen organelle ilgili hangileri doğrudur? Evet. Bakteri gibi bir hücreli canlılarda bulunmaz. Evet, çünkü bakteri ökaryot bir hücre değil. O yüzden mitokondri bulundurmuyor. Doğru. Bir insanın tüm canlı hücrelerinde bulunur. Tüm canlı hücreler deyince bu organel sorularında hemen aklımıza olgun al yuvar gelecek arkadaşlar. Tüm canlı hücreler dediği için hayır diyeceğiz. Çünkü olgun al yuvarda bulunmuyordu. Enerji gereksiniminin fazla olduğu kas hücrelerinde sayısı fazladır. Evet, çünkü daha çok enerji üretilecekse daha çok mitokondriye ihtiyaç var. Hayvan hücrelerinde bulunduğu halde bitki hücrelerinde bulunmaz. Yalan. Hayır canım, bitkinin enerjiye ihtiyacı yok mu? O da ökaryot. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki oldu. Evet, ikinci sorumuz. Şöyle bakayım, görünüyor mu bütün soru? Çok da görünmüyor. Son şıkkı şöyle okuyacağım.
Aşağıdaki şekilde endoplazmik retikulumdan gelen maddenin işlendiği hücresel organel verilmiştir. Yani şekli vermiş bize. Burada da E R'den gelen maddelerin işlendiği diyor. Yani Golgi diyor değil mi? Golgi'nin şekli kesecik kesecik. Verilen organelle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır? Endoplazmik retikulumdan gelen glikoproteinleri ileri düzeyde işler ve modifiye eder. Yani bu modifiye hani düzeltir, son şeklini verir. Doğru. Bitki hücrelerinde sitoplazma bölünmesi sırasında hücre çeperinin oluşmasında görev alır. Bitki hücrelerinde çeper selülozdur. Selülozu da yani karbonhidrat üretimini gerçekleştiriyor. Doğru. Pankreas ve tükrük bezi gibi salgı yeteneği olan organa, organlarda aktivitesi fazladır. Evet, çünkü zaten salgı üretip paketliyor. Amino asitleri kullanarak polipeptitleri sentezler. Polipeptit dediği yapı protein. Protein sentezinde Golgi değil ribozom yapar. O yüzden yanlış. Lizozom ve koful oluşumunda rol oynar. Evet, lizozom ve kofullar zaten kese şeklinde. O yüzden doğru. Geçtik üçüncü soruya. Hücrede peptit bağlarının kurulduğu hücresel yapı ile ilgili hangisi yanlıştır? Peptit bağının kurulduğu hücresel yapı. Bu yapımız tabii ki ribozom. Evet. Şimdi glikozu parçalayarak A T P sentezler. Ribozom mu? Yok artık. Yani bu mitokondrinin görevi, hemen A şıkkına da koymuşlar bunu. Ee, ama biz buna düşmeyeceğiz tabii ki. Yani mitokondrinin içinde de ribozom var. Evet. Hani daha derin düşünürsek. Ama peptit bağlarının kurulduğu hücresel yapı diyor. O yüzden burada bize aslında ribozomu soruyor. Diğerlerini de okuyalım. R R N A ve protein kompleksinden oluşur. Evet. Çekirdekçikte sentezlenir. Bu da doğru bir ifadedir. Yani e, ribozom sentezi orada çünkü R N A'yı zaten çekirdek üretiyor o bakımdan. Büyük ve küçük alt birim olarak iki birimden oluşur. Evet. Mitokondri kloroplast organelinde bulunur. Evet. Cevabımız Adana oldu. Ökaryotik hücrelerde aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesi bu hücrede mitokondrinin varlığına kanıt olarak gösterilebilir? Hmm, değişik bir soru. Evet, bakıyorum. Amino asitlerden protein sentezlenmesi. Şimdi bu kloroplastta da var. Değil mi? Hatta yani mitokondri dışında, kloroplast dışında sitoplazmada da var. Yani bu bakteride bile var. Bana hiçbir şey ispatlamaz A şıkkı. Oksijen tüketimi ile A T P sentezi. Evet, direkt zaten mitokondrinin görevini vermiş. Oksijen tüketimi ile A T P sentezlenmesi ökaryot hücrede demiş. O zaman tabii ki bu işi mitokondri yapar arkadaşlar. O yüzden Bursa.
Karbondioksit ve su tüketimiyle glikozun sentezlenmesi. Bu kloroplastın görevi. Glikojenin parçalanması ile glikoz oluşması lizozomun görevi. Ribonükleotitten R N A sentezlenmesi, R N A sentezi çekirdeğin işi. Evet, peki cevabımız Bursa. Beşinci sorumuzda arkadaşlar, ökaryotik hücrede bulunabilen hücresel yapılar için hangileri ortaktır? Ribozom, kloroplast ve mitokondri için üçünde de ortak olan özelliğimiz A T P sentezleme. Kloroplast ve mitokondride var ama ribozom A T P sentezlemez. Bu ortak değil. Prokaryotlarda bulunma. Prokaryotlarda sadece ribozom vardır. Diğerleri yok. Yanlış. Nükleik asit taşıma, yani diyor ki D N A ya da R N A taşısın diyor. Şimdi kloroplastlar, mitokondride ikisi de var zaten. Ribozomda da R R N A var. O yüzden cevabımız Bursa oldu arkadaşlar. Peki geçtim altıncı soruya. Burada da çekirdek verilmiş. Böyle biraz mor, değişik bir renkte göstermiş bize. Çekirdek verilmiş ve organel A diyor. Hücre çekirdek zarı ile bağlantılı, hücre içinde madde taşınmasında görev alan organel A'nın, yani ne kadar <laughs> gizemli bir şey yaratmaya çalışmışlar da, yani zaten görevini vermişsin ki burada. Benim sevgili dokuzuncu sınıflarım bunun endoplazmik retikulum olduğunu zaten anladılar yani şekil. Hem şekil hem bu. Ne gerek var? E R'de de geç yani, değil mi? Bilmiyorlar işte. <laughs> Peki neyse. Verilen organelle ilgili hangileri doğrudur diye sormuş bize. Glikoz ve proteinleri birleştirerek glikoprotein sentezler. Glikoz ve proteinleri birleştirerek glikoprotein sentezleyen organelimiz aslında Golgi. Ama bu kompleks bazı maddeleri granülsüz endoplazmik retikulumda sentezliyor arkadaşlar. O yüzden bunu alacağız. Çünkü şöyle demiştim. Golgi ile E R bazı şeyleri birlikte yapıyorlar. Tamam mı? Bu da birlikte yaptıkları bir şey. O yüzden evet diyeceğiz. Fosfolipid ve steroid. Ha, steroid. Evet, bu vardı görevleri arasında. Hatta bunların ikisi de granülsüz endoplazmik retikulumun görevlerindendir. Hücredeki alkol gibi zehirli maddeleri etkisiz hale getirir. Yine granülsüzün görevi.
Hücre bölüneceği zaman yıkılır, bölünme bittiğinde tekrar oluşur. Şimdi böyle bir şey söylememiştik e, konu anlatımında ama hücrede en çok yer kaplayan organel olduğunu söylemiştim. E, o zaman çok yer kaplıyorsa şimdi hücre bölünürken kromozomlar dizilecek, ayrılacak filan. O yüzden bunlar yok ediliyor arkadaşlar. Hatta Golgi e, ve mitokondrilerin bazıları yok ediliyor, sonra tekrar oluşuyor. Yani bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız Edirne. <coughs> Evet. Canset öğretmen sınıfta hücrenin organellerinden birini anlatırken organelin özelliklerinin yazılı olduğu aşağıdaki slaytı tahtaya yansıtıyor. Demiş ki çift zar. Hadi bunu eleyerek gidelim. Tamam mı? Diyor ki çift zarlı. O zaman ribozom olmaz. Koful olmaz. Sentrozom olmaz. Golgi olmaz. Aa, cevap çıktı. <laughs> Sadece çift zarlığın olduğunu bilmeniz bile soruyu çözmenize yetiyor arkadaşlar. Sorudan korkmamak lazım. Ama diğerlerinde tabii ki bakalım doğru mu? Mitokondrinin halkasal D N A'sı var. Ribozom bulundurur. Beyin, kas ve karaciğer hücrelerinde fazla. Evet, çünkü çok enerji harcanıyor. Oksijen tüketir, karbondioksit üretir. Ha, demek ki kesin mitokondriymiş diyoruz. Ah, evet. Peki geldik sekizinci sorumuza. Bitki hücrelerinde meydana gelen bazı olaylar şöyledir. Amino asitlerin peptit bağları ile birbirine bağlanması. Diyor ki verilen olayların şu hücresel yapılarla hangileriyle eşleşir diyor. Hangisi ne iş yapar? Yani bunların hangisini hangisi yapar? Evet. Amino asitlerin peptit bağı ile birbirine bağlanması. Hemen duyuyorum sesinizi. Ribozom dediniz değil mi? O zaman A iki olacak arkadaşlar. Glikozun fazlasını nişasta şeklinde depolama. Nişasta sentezi. Depo deyince sanki böyle bir kofulmuş gibi düşünüyor ama şöyle baktığım zaman aa evet, lökoplastlar da patates mesela örneğini vermiştik. Nişasta deposunu gerçekleştiriyor. O zaman bu da bir olacak. İnorganik maddeden organik besinlerin sentezlenmesi. Bu da arkadaşlar kloroplastın görevi. E, fotosentez olayıyla karbondioksit ve suyu besine dönüştürüyor. Karbondioksit ve su inorganik, besin de organiktir. Peki son sorumuza geldik. Burada da yine e, bitki hücrelerinde inorganik maddeden organik madde üretiminin yapıldığı Organel aşağıda verilmiştir. Bakıyorum ve ben bunun hemen kloroplast olduğunu anlıyorum ve siz de bunun kloroplast olduğunu yeşil renginden en azından anlamışsınızdır. Böyle granumlar var üst üste dizilmiş. Ondan sonra içinde böyle tane tane gösterilmiş ribozomlar var. Şöyle bir D N A göstermiş. E, kitabı olanlar daha iyi görüyordur tabii. Verilen organelle ilgili hangileri doğrudur? İçini dolduran sıvıya stroma denir. Evet. Çünkü stroma ve granum vardı bu kloroplastta. Kendine ait D N A ve R N A'sı vardır. Evet, tıpkı mitokondri gibi. Bu da doğru. İçinde tilakoid zardan oluşan granumlar bulunur. Şu para dizisi şeklindeki yapılarımıza granum demiştik. Yassı yassı böyle üst üste dizilmiş tilakoid zarlardan oluşan birimlerdi. Şöyle bakın, birbiriyle de böyle aralardan bağlantılı bir yapısı var. İnorganik maddeden organik besin üretir. Yani burada da bu kitaba <laughs> bazen çok gülüyorum. Şurada zaten bunu veril, vermiş değil mi bize? Yani he, biliyoruz artık, evet, inorganikten organik üretiyorsa kloroplasttır. Bunu zaten başka bir organel yapmıyor. O yüzden evet, bu da doğru. Ee, bu durumda bakıyorum. Evet, hepsi doğru oldu. Aynen. Evet. <laughs> Peki. Şimdi arkadaşlar K on ikideki ödevlerimizle ilgili e, bilgilendirme yapmak istiyorum sizinle hemen şöyle. K on ikiye giriyorsunuz. Tamam mı? Buradan bakıyorsunuz. Acaba benim biyolojiden hangi ödevlerim eksikti? Tamam mı? Deftere yazma da buna dahil. Evet. Deftere yazmalar da vardı. Çaptan ya da <coughs> pardon, biyotikten de sorularımız vardı. O yüzden ben bayağı bir eksik görüyorum. Ee, ve bunları K on ikiye girerek tespit ediyorsunuz ve yavaş yavaş çözmeye başlıyorsunuz. Yani bu bir hafta içerisinde en azından bana bir tanesini, hani kaç eksiğiniz varsa bir tanesini göndermenizi istiyorum. Nasıl göndereceksiniz? K on ikide arkadaşlar şöyle, yani tabii öğrenci girişini bilmiyorum ama e, Ceylin bana göndermişti. Şöyle çengel işareti şeklinde Ceylin'in e, adının yan tarafında bana bir şey geldi. Açtığım zaman da fotoğrafla çekilmiş ödevleri görünüyordu. E, bence siz bu teknolojik zekanızla bunu yapabilirsiniz. Yani ödevlerinizi fotoğraf çekerek K on ikiye yüklüyorsunuz. Ben de oradan bakıyorum. Eksik ödevlerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Şimdi e, bu Ee, biyotikten bir tane test ödevsi de vereceğim. Sadece bir tane. Çünkü eski ödevlerinizi tamamlayacaksınız. Biz yüz yedinci sayfadaki e, sorularımızı çözmüştük birlikte. O zaman o zaman size de şöyle ilk testlerden hücre zarı, sitoplazma, endoplazmik retikulumun bulunduğu üçüncü testte ödev veriyorum. Üçüncü test. Sayfa doksan beş ile doksan altı. Tamam mı? doksan beş ve doksan altıdaki sorularınızı çözüyorsunuz. sıfır beş yüz otuz beş beş yüz on bir otuz beş on iki çözemediğiniz soruları bana atıyorsunuz arkadaşlar. Peki. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize sevgiler. Özledim sizi. En yakın zamanda görüşmek üzere.